Beyler, şimdi taklaya geldiniz.
Sabah haberlerine İstanbul Emniyetindeki depremle başlıyoruz. Gece saatlerinde organize şube komiserlerinden Mert Barca cinayet iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Organize şubede sular durulmuyor. Şimdi de komiser Mustafa Kerim Can'ın adının karıştığı bir uyuşturucu kaçakçılığından bahsediliyor.
Ben sana dedim. Dedim sana.
Gece saatlerinde yapılan baskında Mustafa Kerimcan'ın evinde saklı yüklü miktarda uyuşturucu tespit edildi. Mustafa Kerimcan, emniyetin düzenlediği operasyonlarda ele geçirilen uyuşturucuları kendi hesabına satmakla suçlanıyor. Mert Barca'nın ise A Ç'yi emniyete kayıtlı silahından çıkan kurşunla öldürdüğü gelen bilgiler arasında İstanbul Emniyetinden arka arkaya gelen bu gözaltı haberleri herkesin gözünü
Yani maça gidemeyecek miyiz?
Halacığım, hadi uyu sen. Söz veriyorum baban gelecek.
O heriften haber var mı?
Yok kardeşim, telsizden bir şey geçmediler.
Amirim olay yerine intikal et.
Bulacağız, bulacağız.
Anlaşıldı.
Sedye geliyor beyefendi.
Anlaşıldı amirim. Tamam.
Sizi şöyle alayım.
Arkadaşlarına yardım et. Leyla. Nasıl oldu? Al şu suyu. Aç ağzını aç. Al.
Günaydın.
Öyle güzel uyumuşum ki Semih. Saat kaç oldu?
Yedi buçuk.
Kafam ne kadar rahatsa deliksiz.
Babanıza nasıl hizmet ettiysem size de aynı şekilde sonuna kadar hizmet edeceğim. Umarım sadakatimden şüpheniz kalmamıştır.
Ondan şüphem yoktu da ben paslanıp paslanmadığını merak etmiştim.
Güvenlik arkadaşların silahları. Gece şarjörlerini boşalttırmıştım. Allah'tan tetiğe basmak gibi bir aptallık yapmadın Semih. Yoksa şimdiye kadar ölmüştün. Polisleri karşılayacak mı içerideki arkadaşların?
Önceden ayarlamıştım efendim. Tekrar kontrol edeyim.
Evet. Sıkı sıkı da tembih et. Benim babam acı çektiği sürece onlar da acı çekecek.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Şu cüzdanı bir alabilir miyim ben?
Son nefesinin kıymetini iyi bil Barca.
E açacak mısın? Hadi bak arkadaşlar beni bekliyor.
Bekle. Acele etme.
Laps. Sen kimi öldürdün?
Uyuşturucu sattım.
Ve zenginliğinden belliydi zaten.
Benim canımı sıkma şola.
İçeride o kadar çok sıkacak adam var ki.
Nasıl çıkacağız buradan?
Omuzlar üstünde.
Bunların yarısını içeri ben attım.
Öbür yarısını da ben.
E nasıl yapalım? Herkes kendi yarısıyla mı ilgilensin yoksa değişmeli mi?
Bırakalım onlar karar versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.